Merhaba, ses ve ruh üzerine bir video çektim. Çok güzel eleştiriler geldi. Memnunum. Şimdi bu konuyu ilgilendiren başka bir şeyler daha anlatacağım. Bakın, ses kültüreldir. Nasıl yani? Ses benim değil mi? Yok yok, kültürel tarafı da var. Yani elbette ki ses bize aittir. Bir imzadır. Ama sesin kültürel tarafı da var. Bakın, başıma çok geldi. Mesela bir öğrenciyle ders yapıyorum. Öğrencim işte boyacı falan, yani geçmişte bu işleri yapmış, arkadaşları minibüsçü, böyle hep boğuk boğuk konuşuyor. Ama biz şarkı çalışıyoruz, A Time For Us. Yumuşacık söylemesi lazım onu ama onun bilgisinde o yok. Ya da ne bileyim, bir başka öğrencim o kadar volümlü ki böyle hani her ses volüm, volüm böyle volüm volüm üzerime geliyor. Bunu böyle aşağı indirmek istiyorum, olmuyor. Sonra dedim neden olmuyor? Ne yapıyorsunuz evde dedim. Dedi biz dedi evde hep böyle herkes birbiriyle volümlü konuşur. Başka bir öğrencim efendim ses çıkarmıyor. Hep böyle mırıl mırıl konuşuyor. Ona da sordum. Mesleğinizde ne yapıyorsunuz? <laughs> Psikoloğum dedi. Ödev verdim. Lütfen dedim gelecek haftaya bağırın. Volüm bana volüm, bize volüm lazım dedim. Ona bağırma ödevi verdim. Bileyim, bir başka öğrencim, bir kadın öğrencim egzersiz yaparken o kadar pes sese indi ki bu benim sesim mi ya dedi. Evet dedim, sizin sesiniz. Ya da nim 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 cici cici konuşanlar var böyle. Tabii öyle yaparak hayattan karşılık buluyor. Öbür arkadaş da dominant oluyor, erkek oluyor. Şimdi diyeceğim o ki sesin kültürel tarafı da var. Bunları düşünün. Bize yüklenen şeyler ne? O yüklenen şeyler üzerinden nasıl ses çıkarıyoruz? Bunlara bir bakmanızda fayda var.